Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf matematik ders kitabı yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuzuncu sayfaları işleyeceğiz. Konumuz örüntüler, soruları ve cevapları. Evinizde kullandığınız halı ya da kilim desenlerinde dikkatinizi çeken geometrik şekiller nelerdir? Kare, dikdörtgen ve üçgen desenleri halı ve kilimlerde örnek olarak verilebilir. Hazır mıyız? A bir, dört, yedi, on, örüntünün kuralı üç N iki. B elli, kırk sekiz, kırk altı, kırk dört, örüntünün kuralı elli eksi iki N. C birinci adım, ikinci adım ve üçüncü adım. Örüntünün kuralı iki N artı üç. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım ve dördüncü adım. Örüntünün kuralı on sekiz eksi iki N. Aşağıda verilen sayı örüntülerine göre boş bırakılan adımları tamamlayınız. yedi, on üç, on dokuz, yirmi beş, otuz bir, otuz yedi, kırk üç, kırk dokuz, elli beş, doksan yedi, seksen dokuz, seksen bir, yetmiş üç, altmış beş, elli yedi, kırk dokuz, kırk bir, otuz üç. Emine on dokuzuncu sayıyı söylediğinde Sezgin hangi günü söyleyecektir? Cuma gününü söyleyecektir. Canan'ın almak istediği elbise elli beş lira olsaydı kaç hafta daha para biriktirmesi gerekirdi? dokuz hafta beklemesi gerekir. dokuz haftada kırk beş lira ve kumbarada on iki lira ile toplamda elli yedi lirası olurdu. Verilen bir örüntünün bir sonraki adımının modelini çiziniz. Dördüncü adıma ek olarak sona ve başa birer kare çizmeniz yeterli olacaktır. on ikinci adımı oluşturmak için kaç tane çini işlemeli altıgen karo gereklidir? yirmi dört tane olması gereklidir. Aşağıda adımları arasındaki farkı sabit olan sayı örüntüleri verilmiştir. Örüntülerin sonraki üç adımını yazınız. üç, on bir, on dokuz, yirmi yedi, otuz beş, kırk sekiz, sekizer sekizer artmıştır. on beş, yirmi dört, otuz üç, kırk iki, elli bir, altmış, dokuzar dokuzar artmıştır. Adımları arasındaki farkı sabit olan ve beş, dokuz, on üç şeklinde devam eden sayı örüntüsünün sonraki iki adımını bularak örüntünün ilk beş adımını uygun bir şekilde modelleyiniz. beş, dokuz, on üç, on yedi, yirmi bir, dörder dörder ilerlemiştir. Yukarıdaki dikdörtgen şeklindeki tuğlalardan oluşturulmuş şekil örüntüsü verilmiştir. Örüntünün bir sonraki adımını çiziniz. beş tane alt kısımda, dört tane üst kısımda olması gerekmektedir. Örüntünün adım sayısı ile adımları oluşturan dikdörtgen şeklindeki tuğla sayısını bir tablo ile gösteriniz. üç, beş, yedi, dokuz olarak kutucuklar yapabilirsiniz.
Yukarıda üçgen ve dairelerden oluşturulmuş şekil örüntüsü verilmiştir. Bu örüntünün dördüncü ve beşinci adımını çiziniz. Dördüncü adım yedi tane daire, yedi tane üçgen çizmeniz gerekmektedir. Beşinci adım dokuz tane daire, dokuz tane üçgen çizmeniz gerekmektedir. Örüntünün onuncu adımının kaç tane üçgen, kaç tane daireden oluştuğunu bulunuz. Onuncu adımda on dokuz tane daire, on dokuz tane üçgen çizmeniz gerekmektedir. Yukarıda çubuklarla oluşturulmuş şekil örüntüsü verilmiştir. otuz dört tane çubuk ile bu örüntü kaç adım daha devam ettirilebilir? Birinci adım üç, ikinci adım beş, üçüncü adım yedi, dördüncü adım dokuz, beşinci adım on bir, altıncı adım on üç, yedinci adım on beş. Toplam otuz dokuz çubuk, otuz dört çubuk için iki adım daha ilerleyebilir. Verilen tablodaki boşlukları şekil örüntüsüne göre doldurunuz. Adım bir, daire sayısı beş. Adım iki, daire sayısı yedi. Adım üç, daire sayısı dokuz. Adım dört, daire sayısı on bir. Altıncı adım kaç tane daireden oluşur? Çizerek gösteriniz. on beş. Adımlar devam ettirildiğinde on ikinci adımın kaç tane daireden oluşacağını daire çizmeden bulunuz. Kural iki n artı üç, on iki adım eksi iki nokta on iki artı üç eşittir yirmi yedi daire. Bir alışveriş merkezinin giriş katında beş mağaza, birinci ve diğer katlarda ise sekizer mağaza vardır. Mağazalar birden başlayarak numaralandırıldığına göre yirmi dört numaralı mağazaya gidecek Neşe kaçıncı kata çıkmalıdır? Giriş kat beş daire, birinci kat sekiz daire, ikinci kat sekiz daire, üçüncü kat sekiz daire, yirmi dört numaralı daire için beş artı sekiz artı sekiz artı bir, yirmi dört, cevap üçüncü kattır. <clears throat> iki bin on dört yılında yapılan kış olimpiyatları dört yılda bir yapılmaktadır. Buna göre iki bin on dörtten sonraki yedinci kış olimpiyatı hangi yıl yapılacaktır? iki bin on sekiz, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi altı, iki bin otuz, iki bin otuz dört, iki bin otuz sekiz, iki bin kırk iki. İlk kış olimpiyatı bin dokuz yüz yirmi dört yılında yapıldığına göre bin dokuz yüz kırk yılında kaçıncısı düzenlenmiştir? bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz yirmi sekiz, bin dokuz yüz otuz iki, bin dokuz yüz otuz altı, bin dokuz yüz kırk, dört yılda bir yapılmaktadır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.